amikor a talakozas soran latogatasa soran talakozot a földenges karosvult. Sergilediğiniz dostane yaklasim ve dayanusma dolayisiyle tekrar teşekkür ederim. Köszönük seypen a tamogatoo, hozdalanasak, a solidaritasak. Tabi Macaristan'ın bugün milli günü münasebetiyle Zatı devletlerini ve dost Macar halkını şahsım ve milletim adına gönülden tebrik ediyorum. Ezen jeles nap alkalmából a Magyar Nemzeti Ünnepen szeretnénk gratulálni a magyar népnek, nemzetnek. E, bugün Türk-Magyar halkının dostluğunu pekiştiriyoruz. És